Bu videomuzda her zaman istediğiniz Çeklerin e, mutfağına doğru biraz sızacağız. Bakalım Çek mutfağını beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz? Birkaç tane yer göstereceğim size. Artık tercih sizin. Sviçkovasını mı seversiniz, Macarların gulaşını mı seversiniz? Size kalmış, göreceğiz. Yoksa e, Çeklerin tre, e, kolacını mı seveceksiniz? Yoksa Macarların trdelnik dedikleri tatlıyı mı? Görelim. Hadi gelin bakalım nerelere gidiyoruz. Çek lezzeti denemek istiyorum, Çek lezzetlerinden tatmak istiyorum diyorsanız aklınızda olsun. Liberské e, Lahutki. Burası birkaç tane daha franchising'i var. Ben şöyle bir paket aldım. Ne kadar ödedim? altmış altı korona. İçerisinde kızarmış peynir ve e, neydi? Patatesli patates kızartması gibi bir şey var. İçerisinde zaten göstereceğim. Gelelim bakalım neler var. Bunlar hlebicek dedikleri Çeklerin tamamıyla Çeklere özgü altı, altı ekmek, üzerine de çeşitli ta- şeyleri koyuyorlar. Seçenekleri kaşar, peynir, krema, yumurta, artık ne isterseniz. Bu tamamıyla Çeklere özgü lezzetler. Fiyatlarını da şöyle göstereyim.
Dobrý den, já bych chtěla tenhle ten moravský jeden, tady, tady. Ne, děkuju.
Bu patatesli mesela kızartmalar. Şu aşağıdakiler bizim bildiğimiz mücver. Mücverin çeşitleri, bazısı patatesli, bazısı şeyli, tavuklu. Aşağıda zaten çeşitleri görüyorsunuz. Siz kendiniz istediğiniz kadar seçiyorsunuz. yüz gramı yanda yazanlar. Ortalama bir fiyat algınız olsun diye istiyorum. Burada tatlı seçenekleri var. İstiyorsanız bunlar kolaç dediği zaten tipik Çek tatlıları. Ee, Burada yaygın olan e, neydi? Trdelnik değil, Macar tatlısı değil. Buradaki kolaçlar istediğiniz çeşit çeşit ya da diğer tatlılarını da burada göstereyim size. Burada yanda istiyorsanız kahvesi ya da böyle kekleri, tatlı seçenekleri. E, Medovnik zaten Ruslardan kalma tatlısı. Daha çok Ruslar da şey yapıyor, yiyor. Ballı tatlı diye geçiyor, ballı kek diye geçiyor. Bir sürü seçeneği var. İstiyorsanız buradan yüzer gram, yüzer gram tadına bakmak isterseniz seçenekler. Lezzetlerinden, yemek duraklarından bir tanesi de arkamda bulunan e, yer Česká Kuchyně. E, burayı Çekler çok fazla tercih ediyor. Onun dışında tabii ki de turistler de tercih ediyor. Aslında burada tipik Çek yemeklerini görebilirsiniz. Arkamdaki yazı zaten Çek mutfağı demek. E, Çeklere dair bütün e, özel e, geleneksel yemekler burada mevcut. E, içerisine girecektim ama giremiyoruz şu an çünkü çok kalabalık. Ama e, orada olan yemekleri, lezzetleri size ayrı ayrı göstereceğim zaten, videoya koyacağım. Devam edelim biz. Bakalım neler göreceksiniz.
Çeklerin gulaşı yok. Bunu bahsetmiştim. Macarların gulaşı var. Çeklerin neyi var? Onun yerine bu arkamda görmüş olduğunuz Svičkovası var. Şimdi bir fiyatlarına da bakalım. Burada svičkovası yüz seksen dokuz krondan başlıyor. Onun dışında çeşitli çeşitli ta-, e, çok fazla mutfak kültürü olmadığı için birkaç çeşit de, e, çorbaları var. Patates çorbası var, sarımsak çorbası var, sebze çorbası var. E, bunun gibi zaten klasik çorbaları var. Ama bakalım bunlar neler, neler koyuyorlar içlerine, onları göreceğiz. Devam edelim. Arkadaşlar normalde burası çok kalabalık oluyor. Kaç keredir geliyorum ama hiçbir şekilde bulamamıştım boş. Şimdi bu fişi alacaksınız. Ondan sonra ne istiyorsanız menüde bu tatlı kısmı. Tatlı kısmında, aa, menüyü şurada göstereyim ben size. Hangisi bu? İngilizcesi. Seçeneklere siz bakın bir. Ben ayrı ayrı anlatacağım. Ee, nerede svičkovası? Ha, şu. En meşhur yemeği bu zaten. Svickova dedikleri Çeklere ait olan. Buradan siparişlerinizi geliyorsunuz. Şuradaki insanlara söylüyorsunuz. Buradan tepsinizi alıyorsunuz. Burada ne istediğinizi söylüyorsunuz. Aynı böyle tepsiyle geliyor. Svičkovası, bu mercimeği yanına gene yumurta ve sos veriyorlar. İsterseniz de vejetaryen seçeneği de var. Şurada göstereyim ben size. Böyle veriyorlar size.
Nekecejte, nevěřím.
Şu svičkovası. Çok kalabalık olduğu için oturacak yer kolay kolay bulamıyorsunuz. Bahçesi de var. Ee, genelde kalabalık oluyor burası. Bazı insanlarla, e, şey paylaşabiliyorsunuz masaları. Buraya da ne aldıysanız zaten yazıyorlar. Sonra da bu çıkışta ödüyorsunuz. Çek yemekleri videosuna devam ediyoruz. Bu Moravya bölgesine ait, aslında tüm bölgelere ait de bir kolaç dedikleri tatlı. Burada görüyorsunuz tamamıyla, zaten videonun diğer kısımlarında da yazacağım. Bunların bir kısmı, e, haşhaş tohumundan yapılıyor. Şu gördükleriniz mesela bazen böyle dilim dilim satılıyor. Bazısında da bütün halinde farklı boyutları da var. Büyükleri dilim dilim alabiliyorsunuz ya da istiyorsanız böyle bütün, e, şey küçükleri de bütün alabiliyorsunuz. Schaut geil aus. İlk Çek yemeklerine devam ediyoruz. Palaçinka, yani bizim bildiğimiz krep. Krepten farkı yok. İstediğinizi üzerine ekleterek buradan alabiliyorsunuz. Şurada yapıyorlar zaten. Ha, burada hazırlıyor.
Tamamıyla e, tipik zaten Orta Avrupa'ya özgü olan sucuk sosisler. Geneli domuz oluyor. Bu da domuz e, eti, biraz bazen domuz sosisiyle yapıyorlar. E, beyaz lahanayı ve biraz da patatesi karıştırarak hazırlıyorlar. Gram gram satıyorlar. yüz gram. Bunun fiyatına bir bakalım ne kadarmış. Tabii ki de bu ne? Sauerkraut, no? Sour? Sauerkraut. Cabbage. Bu da tabii ki de bizim trdelniğimiz. Macarlara ait olan. Burası tipik Çek restoranlarından, e, lokasyonlarından bir tanesi. Eğer e, lokal zaten birçok yerde var. Eğer bira içmek istiyorsanız ya da e, tipik bir Çek yemeği denemek istiyorsanız, yani yemek için içeriye gidiyorsunuz tabii de, eğer bira denemek istiyorsanız böyle alıp dışarıda ayakta içiyorsunuz ya da sağa sola nereye bulduysanız oraya oturup içiyorsunuz. Her yerde bu şekilde insanlar. Diğer tarafta göstereceğim size. İstiyorsanız içerisinde de post, posta kartları oluyor. Onlardan da kendinize hatıra olarak alabiliyorsunuz. Her yerde insanlar. İç kısmı böyle. Odalarda devam ediyor. Yana yana yana. Bugün deneyeceğimiz lezzetlerden bir tanesi de Kozlovna u Haukerta. Burası Kozlovna, aslında birkaç tane şubesi var. Burası Kozel'in kendi restoranlarından bir tanesi. Girelim bakalım nasıl lezzetler bizleri karşılıyor. Haydi bakalım. Şimdi e, bu tabakta gördüğünüz e, şey, solda lahanalı bir salata geliyor. Beyaz lahanalı salata. Diğerinde e, fırınlanmış e, şey domuz eti var. Yanında da dumpling dedikleri ekmek var. Tamamen e, şey Avusturya tarafına, Orta Avrupa'ya özgü. Burada bira var. Buna e, yarım yarım deniyor. Kat kat bir yarı gibi geçiyor. E, bunda yarı e, light, yani light bira ve e, dark biranın karışımı oluyor. Burada da tipik Çeklerin yemeği olan svickova kreması. Ortada cranberry dedikleri bir sosla birlikte, yani o meyvenin sosuyla birlikte geliyor. E, ve dana etinden yapılıyor. Etrafında da dumpling ve şey sosu var. Haberiniz olsun. Sorma, sorduğunuz zaman aklınızda bulunsun. Soruyordunuz, bunlar aklınızda bulunsun.
Burası da olsa e, Çeklerin genelde ya da burada yaşayan insanların takıldığı noktalardan biri. Zaten bir videomuzda da bahsetmiştik buradan. Kışın gelmiştik. E, kapalıydı o zamanlar. Şimdi tabii ki de yaz vakti, bahar geldi, her yer açıldı. Çok fazla oturma seçeneğiniz var. Fiyatlar da dışarıyla aynı hemen hemen, çok bir fark yok. <laughs> Ya köpüşü, kaç tane köpüş var orada. Küçük yavruyu <laughs> çevrelediler. Buraları size kışın göstermiştim burasında. Kapalıydı o zaman, şimdi tamamen dışarıya atmışlar zaten masaları. İnsanlar mükemmel zaman geçiriyor. İstiyorsanız alıyorsunuz içeceklerinizi, böyle nehir kenarında oturuyorsunuz. Şu manzaraya karşı günü batırıyorsunuz. Burada birçok gemi seçeneği, kafe, restoran, bir sürü seçenek var zaten. Şimdi çok güzel bir fikir geldi. <laughs> Demin Meli'den dedi ki burada ilk e, buluşmanızı ya da e, yemeğe çıkmanızı yapabilirsiniz. Bir şarap eşliğinde ya da bir bira, artık ne istiyorsanız, ya da bir kahve, şu manzarada zaman geçirebilirsiniz. Zaten Prag çok romantik şehir olduğu için mükemmel bir zaman geçireceğinize inanıyoruz.
Bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım Prag'ın, Çeklerin kendi kültürlerini, kendi mutfaklarını beğenmiş olursunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğeni tuşuna basıp yorum da yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdiden keyifli geziler dilerim.